Merhaba arkadaşım. Evet, seninle bugün geometri okur yazarlığı ile ilgili kavrama düzeyinde test soruları çözeceğiz. Evet. <clears throat> Geometri okur yazarlığı ile ilgili videoyu çekmiştim. Onu dinledin. Nokta, doğru, düzlem, doğru parçası, ışın nedir onları iyicene öğrendin. Tümler açı, bütünler açı nedir bunları öğrendik. Dar açı, geniş açı, dik açı. Evet, doğru ve tam açı kavramlarını öğrendik. Yani geometrinin dilini öğren. Şimdi bunlarla ilgili ne tip sorularla karşılaşabileceğini şu videomuzda, bu dersimizde seninle birlikte paylaşalım. Evet, hemen ilk örneğimize gelelim. Şeyi uzatmadan. Bakın diyoruz ki, daha doğrusu sorumuz diyor ki yukarıda verilen açılardan kaç tanesi dar açıdır? Dar açı neydi? Eğer bir açı 90'dan küçük, 0 dereceden büyük ise biz bunlara dar açı diyoruz. O zaman bakıyorsunuz 58 bu aralıkta mı? Evet. O zaman dar açı. 89 0 ile 90 arasında mı? Aynen. Peki 91? Hayır kardeşim. Bu nedir? Geniş açıdır değil mi? 1 derece. Elbette dar açıdır. 0 ile 90 arasındır. 179 değildir. O zaman kaç tanesi dar açı? 1, 2, 3 tanesi nedir diyoruz? Dar açıdır diyoruz. Peki hemen yanındaki soruya bakalım. 5. sorumuz. Diyor ki A dik açı, B doğru açı ve C tam açı olmak üzere C açısının 3 katı artı A açısının 4 katı ifadesinin B açısının ölçüsü türünden eşiti aşağıdakilerden hangisi? Peki şimdi bakalım. Bize ne demiş? A dik açı. Dik açımız neydi? 90 derece olan açı. Tamam. B doğru açı. Doğru açı neydi? 180 derece olan açıydı. Peki tam açı. Tam açı dediğimiz açı kimdi? 360 derece. Tamam. O zaman şimdi bakıyorum. 3 tane C açısı olacak. Yani 3 çarpı 360 artı 4 tane A açısı 4 çarpı 90. Şimdi ne yapar bu arkadaşımız? 3 çarpı 360 1080 artı 4 çarpı 90 o da 360 yaptı değil mi? Ve sonuçta 1440 derece olarak bulmuş olur. Peki bize neyi söylüyor? Bu kaç tane B açısı yapar? B açısı 180 değil mi? Elbette. O zaman ne yaparız? Biz bu arkadaşı 180'e böleriz, olur biter. Hatta şöyle yapalım. Sıfırlar gitsin. Tamam. 2'ye böl, evet 2'ye böl 72, 2'ye böl 9. Görüyor musun? 72 bölü 9 8. O zaman ne diyoruz? Bursa şıkkı. Yani C açısının 3 katı artı A açısının 4 katı aslında 8 tane B açısına eşitmiş diyoruz. Ya da B açısının 8 katına eşit. Yani eğer biz geometri okuryazarlığında dik açının ne olduğunu, doğru açının ne olduğunu, tam açının ne olduğunu biliyorsak geriye sadece toplama, çıkarma, çarpma, bölme kalıyor değil mi? Yok ama onları bilmiyorsak işte o zaman vay halimize.
Evet, hemen devam edelim. Burada ikinci sorumuza bir bakalım. Diyor ki A açısı dar açı olmak üzere. Yine hemen ne yapıyoruz? Ha, demek ki kardeşim A açısı 90'dan küçük, 0'dan büyük olur. Böyledir. Olmak üzere A açısıyla B açısının toplamı 178 derece eşitliğini sağlayan B açısının en küçük tam sayı değeri nedir diyor. Bakın B açısının en küçük tam sayı değeri. Ben diyorum ki ya A açısı bakın en fazla 89.999 oluyor. Daha doğrusu 89 oluyor değil mi? Bak en fazla. Çünkü A en fazla olmalı ki B'de ne olsun? En az olsun. O zaman getiriyorum bakın ben buraya A açısının yerine 89 yazıyorum. O zaman 178'den bakın 178'den 89'u çıkarttığımda 9, 16'dan 8 ve karşıma direkt olarak bakın ne çıkar? B açısının en küçük değeri 89. Peki en büyüğünü sorsaydı o zaman A'ya 1 verirdim değil. Bakın eğer bana B açısının en büyüğü sorulsaydı 1 derece verirdim ama en küçüğü sorulmuş. Onun için A'nın en büyüğünü aldım ki B en küçük çıksın. Altıncı örneğimize bakalım. Kendisinin 4 katı ile tümleyeninin toplamı 216 derece olan açının. Evet, yine bir okuryazarlığımız geldi. Tümleyen. Tümler açı ne demekti? Toplamları 90 derece olan açıydı değil mi? Tümler açı, hemen bir hatırlatalım. Toplamları 90 derece olan açılar. O zaman şöyle diyeyim. Yani hem kendisi var bak burada hem de tümleyeni var. Diyorum ki ya açımız alfa olsun. Bunun tümleyeni kim? Tümleyeni 90 eksi alfa değil mi? Şimdi verilen ifadeyi denkleme dökelim. Diyor ki kendisinin 4 katı. Alfanın 4 katı 4 alfa. İle tümleyeninin toplamı yani 90 eksi alfanın toplamı kaçmış? 210. Olan açının ölçüsü kaç derecedir? Bitti. Karşıma bak basit bir birinci derece denklem çıktı. O zaman ne diyorum? 4 alfadan alfa çıktı 3 alfa. 90'ı karşıya attık 126. Her tarafı 3'e böldüğümüzde ve bizim buradan alfa değeri 42 derece olarak ne yapmış oldu? Bunun cevabımız Bursa. Bu kadar. Yeter ki sen geometrik terimleri bil, ne anlama geldiklerini bil, gerisi gayet kolay. Evet, devam ediyoruz. Buradan üçüncü örneğimiz. Diyor ki 3x eksi 15 derecelik açı geniş açı olduğuna göre. O zaman geniş açımız neydi? Evet, 90'dan büyük, 180'den küçük. X'in alabileceği en küçük ve en büyük tam sayı değeri nedir? O zaman basit bir eşitsizlik kuralım. Diyoruz ki bakın 3x eksi 15 ne olacak? 180'den küçük olacak. Tamam efendim, 90'dan da büyük.
Ve bu eşitsizlik çözülecek. Bakın burada eksi 15 var. Ne yapıyorum? Diyorum her tarafa artı 15 ekleyeyim. Bunu niye eklediğimizi biliyorsun değil mi? Şuradaki eksi 15'i yok etmek için. Artı 15 ekledim. Karşıma ne çıktı? 105. Küçük 3x. Küçük 195. Şimdi ne yapayım? Her tarafı 3'e böleyim. Bakın buranın geometriye bir alakası yok. Bu normal. Basit eşitsizlik. 105 bölü 3 35. Küçük x küçük 6 kere 3 18 65. İşte x'in aralığı şurası. Bize istenen x değeri dikkat edersen 35'ten büyük, 65'ten küçük. Ne diyor? En küçük ve en büyük tam sayı değeri. O zaman diyoruz ki x'in en küçük değeri 36, 35'ten büyük olacak. En büyük tam sayı değeri de nedir? 64'tür değil mi? Tam sayı değeri toplamı nedir? Topladığımızda 100 olarak bakın bulunmuş oldu. Hocam ben direkt bunu 90 eşittirden bir fazlasını alsam ne olur, niye olmasın? 180 eşitlesem bir küçüğünü alsam elbette olur. Ama basit bir eşitsizlik kurup çözersem bence daha güzel olur. Peki 7. örneğimize bakalım. Diyor ki bütünler iki açının birbirine oranı 1 bölü 5 olduğuna göre. Neymiş bütünler? Yani alfa ile bütünler ne demek ki? Toplamları 180 derece olan 180 eksi alfa. Açılarımız bunlar. Ve bunların birbirine oranı 1 bölü 5 mi? Ya hocam ben alfa teta dedim. Olabilir. O zaman iki değişken kullanmış olursun. Denklem çözersin. Ama illaki alfa teta iki denklem demene kurmana gerek yok. Ne dedik? Alfa dedik. Tamam kardeşim. Diğeri de bütünleri de 180 eksi. Tek değişken her zaman daha rahattır. O zaman bakın bunların birbirine oranı yani alfanın 180 eksi alfaya oranı nedir? 1 bölü 5. Basit bir denklem. İçler dışlar çarpımı yaptık. 5 alfa eşittir 180 eksi alfa. 6 alfa eşittir 180 ve alfamız ne çıkar? 30. Yani bizim açımız 30. Bunun bütünleri 150 derece. Bize ne diyor? Bu açıların farkı kaçtır? O zaman 150'den 30'u çıkarttığımızda farkı da 120 olarak bulmuş olduk. Hocam ben daha kolayını yaptım. Değil mi? Gördün mü? İstersen onu da göstereyim. Diyoruz ki ya madem oran 1 bölü 5, demek ki açılardan birisi K ise birisi 5K. Değil mi? Peki bunların toplamı yani 6K kim eşit 180'e? Bütünler değiller mi? Evet. O zaman K buradan kaç çıkar? Bak 30.
O zaman şu arkadaşımız 30, bu arkadaşımız 150 oldu. Farkları zaten 4K, 4K çarpı 30, 220. Yani o kadar çok çözümü var. Ha hocam ben alfa teta dedim. Bak isterseniz onu da göstereyim, aklınızda kalmasın. Hocam ben alfa bölü teta dedim. Tamam. Bunlar 1 bölü 5'miş. Tamam. Alfa artı teta da kaç olacak? Bütünler olduğu için 180 olacak. Aslında bu kırmızıya çok benziyor değil mi? O zaman ben buraya alfaya k, teta'ya da 5K derim. Tamam getirdim. K artı 5K eşittir 180. K 30. Yürü be kardeşim, kim tutar seni diyeyim. Yani bunları kendinize dert edinmeyecek bir durum yok burada. Çok rahat. Yeter ki dediğim gibi geometrik terimleri, geometrinin dilini anlayalım ve sizden ne istediğini bilelim. Ama yok, sen hocam tümler dediğinde bütünler anlarsan, bütünler dediğinde açı anlarsan, açı dediğinde nokta anlarsan elbette ki bu sorular çile olur, çözülmez arkadaşlar. Peki devam edelim. Diyor ki bir dar açı ile bir geniş açının ölçüleri toplamı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Ya diyorum alfa dar açı olsun 90 ile 0 arası. Teta da geniş açı olsun 180 ile 90 arası. Bak şu dar açı dar, bu da geniş. Yine eşit. Ya bunları topladım. O zaman alfa artı teta 270'ten küçük, 270 özür ve 90'dan büyük olacak. Peki ya burada verilen 97 olur, 181 olur, 242 olur, şu olur ama bu arkadaşımız ne yapamaz? Olamaz. Değil mi? Hatta şöyle düşünebilirsin. Ya hocam ben şöyle çözdüm diyebilirsin. Ya işte dar açı diyor. Ya en büyük kaç olur? 90. Olmaz da. Geniş açı diyor 180. Bu da bundan küçük. Ya toplam 270. Zaten bu 90 bu 180 olamadığı için de toplam ne olacak? 270'ten küçük olacak. Ne ben eşitsizlikle uğraşayım diye düşünebilirsin. Hiç sıkıntı yok. Çöz de soruyu. Nasıl düşünüyorsan düşün. Çünkü ne diyoruz? Savaşta her şey mübahtır. Yeter ki soruyu <laughs> doğru çöz. Peki devam ediyoruz. Tümlerinin ölçüsü 35 eksi 2x olan açının bütünlerinin ölçüsü aşağıdakilerden hangisi? Şimdi diyorum ki ya açı alfa olsun. Bunun tümleri 90 eksi alfa. Bunun bütünleri 180 eksi alfa. Şimdi bana diyor ki bunu vermiş bakın. Tümlerinin ölçüsü 35 eksi 2.
Tamam. Ben şimdi buradan alfayı bulsam, bakın eksi alfayı bu tarafa atsam, diğerlerini bu tarafa atsam, alfa şuna eşit çıkmaz mı? 90'dan 35 çıktı, 55 artı 2. Tamam. Şimdi bunu getiriyorsun. Bak 180'den çıkar. 180 eksi 55 artı 2x. Bu da 180 eksi 55 eksi 2x. Bu da 125 eksi 2x olarak bulunmuş olur cevabımız da. Kolay değil. Kesinlikle. Evet. Şimdi bir tane de sana doğaçlamaca aklıma gelen, yeni geldiği için onu da çözmek istiyorum arkadaşlar. Biraz daha farklı bir soru olsun. Özellikle açıyla ve düzlemle alakalı. Şimdi diyorum ki bir tane açı çizeyim ben. Hatta rengini de şöyle şey yapayım. Kırmızı olsun. Kırmızı olsun, 5 kuruş fazla olsun demiş. Şöyle bir açı çizdim. Bir tane de bunu kesen bir doğru çizdim. Hatta bunun rengini değiştireyim. Maviyle kestireyim. Bakın. Bir tane de bunu kesen bir doğru çizdim. Şöyle. Tamam. Şimdi başlıyorum. Diyorum ki bu A, O, B. Şurası C. Şurası D. Evet. Şuraya E diyeyim. Şuraya da F diyeyim. Şöyle. Şeyimiz bu. Şimdi soru şu. A. A şeklini soralım. Buna D doğrusu diyelim. A. D doğrusu ile AOC AOB açısının kesişim kümesi. Seni yaz desek. Nedir? Doğruyla açının. Şimdi dikkat edersen açı aslında düzlemi üç bölgeye ayırıyor. Mesela bir, açının kolları arasında kalan yerler. Çizmek istemiyorum, karışacak bakın. Burasına biz ne diyoruz? İç bölge. Sonsuza kadar uzatma. Açının kolları dışında kalan dış bölge. Tamam. Bir de o kırmızı noktaların oluşturan, yani açıyı oluşturan o ışınların üzerindeki noktalar. Mesela B noktası kime ait? İçe mi dışarı mı? Hiçbirine açıya ait. C noktası, A noktası, daha bunun üzerinde sonsuz tane noktalar bakın. Bu kırmızı çizgi üzerindeki bütün noktalar açıya ait. Bir de o zaman ne diyoruz? Açının kendisi. Açının kendisi.
Yani Türkçesi şu, bir açı üzerinde bulunduğu düzlemi 3 bölgeye ayırır. İç bölge, dış bölge, açının kendisi. Peki şimdi soruyorum. Bu bölge kavramından sonra. Mavi doğruyla kırmızının kesiştiği yer bakın sadece C ve D noktaları değil midir? Evet, o zaman kümesi nedir? Sadece iki tane nokta. C ve D. Bitti bu kadar. B. D doğrusu ile AOB açısının iç bölgesi. İç bölgesinin kesişim kümesi. Şimdi desem. İç bölge bakın şu kısım değil mi? Şu içeride kalan bölge. Zaten C ile D dahil değil. Aslında bunun adı nedir? Yine geometri okuryazarlığında doğru parçasıydı değil mi? Ne diyoruz? CD doğru parçası bakın. Her iki ucu da açık olsun. Kapalı da olabilirdi. Ama C ve D açının kendine ait iç bölgesine sadece CD doğru parçası kalıyor. Ve son olarak D doğrusu ile AOB açısının dış bölgesinin kesişimi. Ona da bakıyorum ya diyorum. Dış bölge şurası bak. Burada kalıyor, burada kalıyor. Peki burada kalanlar CE ışını mı? CE yarı doğrusu mu? Ne dersin? Yani ben şöyle mi yazacağım bunu yazarken dış bölgesi CE diye mi yazacağım? Yoksa CE diye mi yazacağım? Onun için bu okur yazarlık çok kıymetli. Elbette ki bunu yazarsan ışın olur. C noktası dahil demektir ama şunu yazarsan yarı doğru olur. C dahil değil, C dahil değil. O zaman ne diyoruz? Kardeşim yuvarlak parantez CE birleşim bir de kim? DF değil mi? DF yarı doğrusudur. Evet, umarım bu örnek de senin için faydalı olmuştur. İşte burada anlatmak istediğim olay, geometri okur yazarlığın varsa şekilleri, sembolleri, tanımları, yazımları biliyorsan ve senden geometrinin ne istediğini anlıyorsan, doğru düzlem, açı, nokta, ışın, doğru parçası dendiğinde yüreğin titremiyorsa kim korkar geometriden diyoruz değil mi? Evet. Bu dersimizi burada bitiriyorum. Sen ama elbette ki farklı kaynaklardan çalışmaya devam ediyorsun ve sloganımızı unutmuyorsun. Hayali olanın bahanesi olmaz. Bununla birlikte Nuh Hoca'yı da desteği asla unutmuyorsun.
Evet, bundan sonra doğruda açı videosunda görüşmek, dersinde görüşmek dileğiyle harika açı sorularımız olacak. Daha doğrusu doğruda açı, üçgende açı, çokgende açı, dörtgende açı diye gideceğiz. Yani 10. sınıfa girmeden, gelmeden 10. sınıfta çözülen açı sorularını göreceksin. Evet, o derslerimizde, o videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.